Evet, Windows on yapı yirmi sıfır dört e, yayınlandı. Bunu duyurmak istedim. Sonra bazı sıkıntılar çıkabiliyor. Microsoft bazı şeyleri düzelteceğim diyor, düzeltmiyor falan. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bir emrivaki olmasın diye hani bilgisayarınızı tam kapatırken toplu güncelleştirmeye benzemediği için bilgisayarınıza birden yüklenmeye çalışan bir yepyeni bir işletim sistemi gibi düşünün ki öyle zaten olmasın diye ben önden bir bilgilendireyim dedim. Tabii Microsoft bunu yapmıyoruz falan diyor ama bir şekilde yine de güven olmaz. Bir yapıyor bir yapmıyor. Dünyada olan olaylardan dolayı birazcık gecikti bu güncelleme. Önemli değil, sıkıntı değil. Kurmama gibi bir lüksünüz var mı? E, dediğim gibi bunu ben çok test etmiyorum açıkçası. Ben genelde kurup geçiyorum çünkü Microsoft diyor ki biz bu tip güncelleştirmeleri zorla vermeyeceğiz diyor. Yani şöyle zorla birdenbire kurulmayacak diyor. Bunu dediğine çok ben şahit oldum ama genelde şöyle oluyor. Ben tam bilgisayarı kapatacağım zaman bakın tekrar söylüyorum, bu bir toplu güncelleştirme değil. Bu yepyeni bir I S O aslında. U S B yazacaksın o şekilde ya da yükseltmesini yap. E, ben genelde temiz kurulum yapmaktan yana. Yani şunu anlatıyorum. Bu öyle toplu güncellemeye falan benzemiyor. Bu o kadar büyük bir şey ki bilgisayarı üst üste bindiriyor ve tam bilgisayarı kapatırken internet kotanızdan falan filan da yiyen bir güncelleme. Yani önden hazırlığı yapmak gerekiyor. Microsoft'un ipiyle kuyuya inmemek gerekiyor. Benim kişisel görüşüm bu şekilde. E, bu güncellemenin sağladığı yenilikleri de birazcık değinmek isterim. BIOS'a girip temiz bir kurulum yapmak istiyorsanız format atmanız gerekiyor. Temiz kurulum, format dediğimiz şeyi yapmanız gerekiyor. Bunu da biz gerçekten en detaylı bir şekilde, en detaylı bir şekilde kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde işleyip yayınlamıştık. E, onu da videonun sonunda koyacağım yani. Burada şimdi onları anlatmayacağım. Çünkü zaten anlattığım bir video var. Uzun uzun anlattım. I S O diskini hazırlamasına kadar en basit her şeyine kadar anlattım. Evet, tabii ben de biraz bekledim. Burada şöyle bir şey var. Şunu uyarmam gerekiyor. E, istiyorsanız biraz daha bekleyebilirsiniz. Çünkü bu toplu güncelleştirmelerle bir şekilde, e, birazcık daha şimdi şu olabiliyor. Yepyeni bir I S O'yu kurduğunuzda bir takım hatalar beraberinde gelebiliyor. Maalesef gelebiliyor. Tamam, bunlar Android'de de olur. Bunlar Linux tabanlı sistemlerde de olur. Bunlar Mac'lerde, macOS'larda, iOS'larda artık ne diyorsanız onların hepsinde olur, doğru, ama Microsoft'ta birazcık daha fazla oluyor. Açık konuşmak gerekirse kullandığımız için biliyoruz. Birazcık daha fazla oluyor. E, o yüzden hani ben de biraz bekledim. Mesela ben bu, bu güncelleştirme Mayıs ayında yayınlanmış ama şu anda Haziran'ın yarısına geldik neredeyse. Dediğim gibi hani bunun duyurusunu yapıyorum. Önden bilin bunu. Bu güncelleştirmeyi eninde sonunda kurmak zorundasınız. Sürüm yirmi sıfır dört güncelleştirmeleri denetle üzerinden sunulmuyorsa bu sürümü bilmem ne, hani sunulması gerekiyor falan diye de yazmış buraya adam özellikle. Dediğim gibi güncelleştirmeleri denetle üzerinden sunulmaya başladığı anda kurtulamıyorsun. Yani o, o sürümü indiriyor kardeşim. İndiriyor, kurtulamıyorsun. Ve temiz kurulum falan da artık yeniden bir daha kotan gidecek falan. Kotasız internetin varsa zamanın gidecek falan. Hani bir, bunun bir sınırı yok. Dolayısıyla maalesef Microsoft'u kullanıyorsak bu şekilde olacak. Ha, sıkıntı çıkartmama ihtimali de var. Güncelleştirmeli denetle üstünden zorla kurmama ihtimali de var. Microsoft diyor ki hayır diyor, ben zorla kurmayacağım diyor. Bir bakıyorum kurulmaya başlamış. Evet, değişiklikler var mı derseniz ben de şöyle bir baktım bazı. Ee, çok ufak tefek değişiklikler var ama bunlar açık konuşmak gerekirse bizim hayatımızı çok değiştirecek türden değişiklikler değil. Bunları daha önceden çok konuştuk. Arka planda bir ton şey yapılıyor. Yapılmak zorunda. Güvenlik açıklarından tut da yeni özellikler, E, kullanırsın, kullanmazsın. Bir şekilde ekleniyor tabii ki de. E, bu önemli bir şey. Güncelleme önemli bir şey. Güncellemeye kimsenin bir itirazı yok. Ama tabii ki de Microsoft'un bazı konularda çok hata yapması da çok büyük sıkıntı tabii ki de. E, onu da söyleyeyim. Bir de bazıları çok yanlış ak-, aksettiriyor meseleyi. İşte biz bu güncelleştirmeleri böyle eleştirdiğimiz zaman, hani güncelleştirme niye veriyorsun diye değil, hani niye bu kadar çok hata yapıyorsun diye eleştirdiğimiz zaman bazıları böyle bilgisiz bazı arkadaşlar, sözüm ona şey diyorlar işte. Aman canım öyle diyorsun da işte Microsoft bir sürü bilgisayarın ekran kartını, işte ne bileyim C P U'sunu, G P U'sunu falan filan ona yükleniyor. E tabii ki hata olacak. Ya böyle bir açıklama yok arkadaşlar. Linux ne peki? Linux de destekliyor değil mi? Ya ben onu da kullandım, bunu da kullandım. Hepsini de kullanıyorum. Yani böyle bir açıklama olabilir mi ya? Neymiş işte, o, olabilirmiş işte Mac neymiş? Mac, Apple sadece kendi çıkarttığı bilgisayarlara macOS'ları falan veriyormuş. Onda tabii ki de bir sıkıntı olmazmış ki onda da oluyor sıkıntı biliyorsunuz. Ama Microsoft'ta olduğu zaman, e, bir şey demememiz gerekiyormuş. Niye? Çünkü Microsoft bütün bilgisayarlar Microsoft Windows kuruyorsun. Arkadaşlar bunu söyleyen bilgisizdir yani, affedersin cahildir. Elbette birçok şeyin etkisi vardır. Ama genel olarak bu etkisi de dersen yalan söylüyorsun çünkü adam bilgisayarı bozmuş zaten. Adam kod yazarken bozmuş yani, saçma sapan bir yerden bozmuş. Evet, yapı yirmi sıfır dört, e, kurulumu gerçekleştirdim. E, kurdum ben de tabii ki de. E, kurmamız gerekti çünkü birazcık küçük bir araştırmayla aslında o güncelleştirmenin her türlü bize de görüleceğini, e, eninde sonunda otomatik olarak bir şekilde kurulacağını anlayınca üst üste bindirme yapmasın diye ben de kurdum. Ha, bazı insanlar şunu diyebilir, bende olmuyor. Bir de o konuya da değineceğim. Bazı arkadaşlar diyor ki güncelleştirmeleri kapatmanın yolu falan filan var. Hayır, öyle bir gelişmiş seçeneklerden bir şeyler yaparak kapanabiliyor. Bazı sürümlerde kapanıyor, bazı sürümlerde kapanmıyor. İşte ne bileyim Home versiyonunda şöyle bir sıkıntı çıkabilir. Pro versiyonunda atıyorum böyle bir sıkıntı çıkabilir. Hani bunun bir çözümü yok yani. Çünkü bilgisayarı yeniden başlatınca tekrar update'i açmanı istiyor gibi bir takım şeyler gördüm. Yani öyle bir dünya yok yani, onu söyleyeyim. Hani bazıları tepki gösterebilir. Bunun yolu var, biraz kurcalarsan yaparsın. O yolları biz de biliyoruz ama sıkıntı da bu yani işte günün sonunda karşımıza çıkan şey şudur ki güncelleştirmeleri sadece otuz beş güne kadar erteletebiliyorsunuz. Ok maalesef keşke bu özgürlüğümüz olsaydı, biz yine güncelleştirmeleri yapacaktık. Hani mesele güncelleştirmeler meselesi değil. Sadece bizi bir şeye zorlanması aslında burada çok büyük bir sıkıntı. Onu söylemek istiyoruz. E, peki sürümün yenilikleri var mı? Bundan da birazcık ucundan konuşayım. Ufak tefek bazı yenilikler var böyle tasarım olarak da, e, bir takım yenilikler var. Hissiyat olarak da var. En büyük, benim hani gördüğüm en büyük yeniliği göstermek istiyorum. Görev yöneticisine geliyoruz. Performans kısmına tıklıyoruz ve burada karşınızda bir ekran kartının yani G P U'nun sıcaklık değeri kırk dört derece, kırk üç derece falan. Hani nasıl, hangi sıcaklıkta çalıştığını gösteriyor. E, bu C P U'da gözükmüyor ama G P U'da gözüküyor. Bu hoşuma gitti. En belirgin gördüğüm şey G P U'nun sıcaklığı, e, kırk üç derece diye gözüküyor. Bunu söylemek istiyorum. E, yani ekran kartını. C P U, e, işlemcininki gözükmüyor. Onu programlarla falan bakabilirsiniz. O konuya girmeyeceğim. Onun haricinde başka farklar var mı? Var tabii ki. Kullanım ihtiyacına göre değişebilir. Hani herkesin Odaklandığı yer farklıdır. Bazıları için buralar hiçbir şey if- ifade, anlam ifade etmez. Başka bir şey edebilir. Ama en belirginlerden bir tanesi bu bence. E, yapı yirmi sıfır dört Haziran ayında, e, Mayıs'ın sonunda geldi. Ben Haziran'da kurdum. Ha bu arada başka bir güncelleştirme yaptım. Onu da tekrar söylemek istiyorum. Yapıyı kurduktan sonra burada bir toplu güncelleştirme daha yapıyor. Onu da söyleyeyim. E, sıfır altı toplu güncelleştirmesi, altıncı ay e, güncelleştirmesi var. E, onu da yaparsınız. Zaten otomatik olarak yapıyor. Yapma, yapmama gibi bir şansınız yok. Zaten yapmalısınız çünkü bir takım hataları iyileştiriyor. Yani toplu güncelleştirmeler burada önemli. Bir de bu yepyeni bir I S O. Onun haricinde ilk bakışta bir hata aldım mı? Hayır, kesinlikle hiçbir hata almadım. E, onu itiraf etmem gerekiyor. Hiçbir problem, hiçbir sorun yok, hiçbir sıkıntı çıkmadı. Sadece Microsoft'un bize emrivaki yapmaları. Emrivaki demeyeyim ona. Hani zorunlu olarak yılda iki kere tertip. Hadi toplu güncelleştirmeleri anlarım ama bu büyük I S O'ları yılda iki kere zorunlu olarak vermesi çok büyük sıkıntı. Toplu güncelleştirme yazıyor. Ona kimsenin bir itirazı yok. Ama şu anda bu kurduğum yapı yirmi sıfır dört büyük bir şey. Bu toplu güncelleştirme falan değil. Bunu karıştırmayın. Yılda iki kere bir I S O veriyor. Önemli. Ben önemsiz demiyorum. Versin tabii ki de. Sıkıntı yok. Sadece beni zorlamasın diye söylüyorum. Ee, ama maalesef Microsoft öyle yapmıyor. E, burada sadece mesela burada otuz beş güne kadar erteliyor. Ya kardeşim beni rahat bırak. Ben belki de ben o gün yaparım. Sıkıntı yok. Ama sen bana otuz beş gün içerisinde yapmak zorundasın. Yoksa otuz beş gün sonra ben buradan zorunlu olarak güncelleştirmeleri devam ettireceğim dediğin anda sıkıntı başlıyor. Bizim en büyük karşı olduğumuz şey bu aslında. Söyleyeyim, kuracaksınız yani eninde sonunda kuracaksınız. E, kurmama gibi bir şansınız maalesef yok. Bazı yöntemler var deniyor. O yöntemlere katılmıyorum. Zaten biz güncelleştirmeyi kapatmak istemiyoruz. Yani güncelleştirmeyi niye kapatalım? Biz güncel kalmak istiyoruz. Sadece istediğimiz zaman yapmak istiyoruz. Yani onunla mı uğraşacağım ben? Güncelleştirme kapatmak için bir ton yol. Öyle şey olur mu? Ki kaldı ki zaten hiçbirimizin güncelleştirmeleri kapatmak gibi bir isteği yok. Güncel kalmak iyi bir şey. Mesela iOS on dörtleri konuşuyoruz falan, gelecek merak ediyoruz, bekliyoruz. Android'e güncelleme geldiğinde seviniyoruz da Windows'a geldiğinde mi sevinmeyeceğiz? Öyle şey olur mu? Elbette Windows'a da gelecek. Buraya güncelleştirme gelmemesi çok büyük sıkıntı olurdu. Sadece bu otuz beş gün saçmalığından kurtul. Evet, yapı yirmi sıfır dört güzel bir sürüm olmuş. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.